Alperen, ne yapıyorsun babu?
Yapmıyorum. İkisini de öyle eşitmeye çalışıyorum.
Süt mü içirtmeye çalışıyorsun baba?
Evet. Biri yukarı çıkıyor, birisi aşağı indiriyorum birisini.
Öyle mi?
Evet.
Yavrular verelim de baba. Olmaz mı?
Bana benim.
Neden?
Tamam, vermeyeceğim bak.
Süt mü içiyorlar baba?
Evet. Bir daha da annesi olmaz.
O zaman kedinin yavrularımız var. Oh, keyifler yerinde.